Antep.
Yani zor oldu biraz ama alıştım artık.
Daha önce nerede yaşıyordun?
Hep İstanbul'da yaşadım.
İstanbul'da. Orada mı tanıştınız?
Evet, orada tanıştık. Çapraz sorguya mı çekiliyorum şu anda? Başım döndü.
Ayşe'cim bir anda çıktın geldin. Yani Ferit'in hayatındaki aşk olduğunu öğrendik. O kadar da soralım değil mi? Haksız mıyım Ferit?
Haklısınız, haklısınız. Hayatım ben sana söyleyeyim. Bunlar bizi çiğ çiğ yer. O yüzden ne yapalım? Alttan alalım.
Fazla temasa gerek yok.
Benimki biraz değişik.
İçip içip dağıtacağım diyorsun ha?
Nazarımı kapatma. Şunun aynısından getirsene bir tane.
Tamam. Hande'yi durdurmamız lazım. Fena dağıtacak.
Herkes buraya baksın. Hey buraya bakın.
Allah Allah. Yaman Bey, kendinizi bir yıl sonra tam bugün nerede görüyorsunuz?
Senin yerinde.
<laughs> Ya oğlum ya. Yaman Bey basit bir seçim yaptı. Şimdi o zaman kime soruyoruz?
Sıra bende. Peki Ferit Bey, aşık kardeşimiz Ferit Bey, siz kendinizi tam bir yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Bir yıl değil, 100 yılda geçse kendimi sevdiğim kadın Hande'nin yanında görüyorum. Kapat şunu, kapat. Bunu kim yaptıysa hesabını verecek. Gel gidelim.
Niye? Ne güzel eğleniyoruz işte.
Kapatın onu çabuk. Adam karısıyla gelmiş. Çok ayıp ya.
Kusura bakma Ferit, düşüncesizce bir hareket oldu. O zaman Hande bize bir şarkı söylesin, havamız değişsin.
Evet. Bu yüzden.
Rezil olacak.
Örttüm gecenin üstünü sen uyurken, kokladım sabahı en saf yerinden. Bir sen miydin yoksa bana iyi gelen, hala kapanmamış yaram? Bir sen miydin yoksa bana her şeyi veren, hala yok beni anlayan? Bu yüzden aramadım Kimseyi yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi. Bu yüzden aramadım kimseyi yerine.
Çok vaktinizi almayacağım. Hepinizin huzurunda çok kısa bir şey itiraf etmem gerekiyor. Ne demişler? Geçmişi özleyenler bugünü yaşayamaz. Ben hayatımdaki her güzel şeyi mahvediyorum.
Yaman indir şunu bak, olay çıkacak.
Hande hadi in aşağı.
<laughs> Bir dakika, sen kimsin ki? Git şuradan hadi. Sen hiç karışma bana.
Hande aşağı in.
Ben sevdiğim adamı çok üzdüm. Ferit'i çok üzdüm. O da beni üzüyor.
Hande, arkadaşlar siz çalmaya devam edin lütfen.
Ben kendi hayatımı mahvettim.
Gelir misin? Gel.
Çok mutsuzum ben.
Gel, gel. Dikkat et, dikkat et.
Eyvah.
Yavaş, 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 yavaş. Yavaş.
Tamam.
Gel şöyle. Gel. Anneciğim, kendine gel lütfen.
Gelemiyorum ki. Geçmiyor ki.
Bak şu an sarhoşsun, ne dediğini bilmiyorsun. Tamam mı? Sakin ol. Gel gidip bir elini yüzünü yıkayalım. Hadi. Gel, gel. Tutun bana. Betül, Betül. Betül gel sana zahmet. Al Hande'yi bir elini yüzünü yıka, kendine gelsin.
Bırak. Anneciğim Ferit. Bırak.
Ayşe, Ayşe dur. Ayşe nereye gidiyorsun?
Bırak beni. Mahkemeyi de versen, elimi kolumu bağlasan da durmam ben artık burada, yeter. Al bak sözleşme. Yırttım attım artık. Oyun bitti. Şimdi git Hande'nin yanına, affediyorsan da affet. Benden bu kadar.
Sen Hande'yi kıskanıyor musun yoksa? Otele de gelmişsin.
Ben kimseyi kıskanacak kadar aşık olmadım. Bu duyguyu ben hiç yaşamadım. Evet, otele geldim, aptallık ettim belki bilmiyorum ama... Lütfen bırak beni gideyim. Ben bu duyguyla baş edemiyorum.
Hangi duyguyla Ayşe? Hangi duyguyla? Baş edemediğin şey ne?
Boş ver.
Gidebilir miyiz lütfen?
Ayşe, Ayşe. Beyefendi durun.
Gidelim lütfen.
Beyefendi. Arabayı alabilir miyim? Tamam, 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 tamam. Nereye gidiyorsun Ayşe? Niye kaçıyorsun?